Ya moruk ben inanmıyorum bu koronaya. Tamamıyla ve tamamıyla maskecilerin çıkarttığı bir şey abi.
Ya kardeşim ne maskesi ya? Kolonyacılar var o köşede kardeşim. Lütfen onları da unutma ama.
Ya tabii şimdi hani Eyüp Sabri çünkü... Ha geldiniz mi lan? Dur geldiler, dur dur.
Kim geldi oğlum? Kim geldi? Manyak.
Yeni içeriğimiz Fuaye Sohbetlerine hepiniz hoş geldiniz. Toparlıyorum. <laughs> Girişini her zaman gibi beceremediğimize göre ben Fuaye Sohbetlerinin içeriğini anlatayım artık. Ya şimdi bu Fuaye Sohbetleri ne olacak? Yani cümleleri toparlamaya çalışıyorum. İşte kamera arkasında bir konuk var, tamam mı? O konuda sonra tanıtacağım. Yani ben bir konuk alacağım kamera arkasına. Hani dersiniz ki hacı kamera arkasından sıkıyorsan bunu kamera önüne al. O konukla beraber bir konu üzerine konuşacağız. Ya bu sohbet içeriği olacak yani anlayacağınız. Bugünkü konuğumuz da çağımızın modern armut üreticisi. Evlerinizdeki çoğu balın... Necisi lan?
Petekçisi. <laughs>
Evlerinizdeki çoğu balın gurmesi, ünlü ayı Umutcan Kaya var. Umutcan Kaya hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın canım benim?
Allah'a şükür kardeşim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, az önce alkış yapacaktım piç misali, o havada kaldı, çaktırma onu.
Evet, evet. <laughs>
<laughs> Umut'la bugün neyi konuşacağız? Umut'la bugün komediye ne olduğunu konuşacağız. Umut komedi üzerine master, yüksek lisans artı üniversite kurmuş bir insan. Değil mi?
Estağfurullah kardeşim, yani ayılığım üstümde yine ama yine de bir şeyler söylemek istemiyorum.
Kanka şimdi konuya girelim. Yani komedi değişti. Bunu sen de farkındasın.
Kesinlikle. Büyük değişti.
Komedi değişti. Yani ben komedinin değişim filmini G D Ö Hareketi olarak düşünüyorum.
Kim olarak düşünüyorsun? <laughs> ben ben duymadım onu.
<laughs> Kanka Şafak Sezer'in var ya G D Ö Hareketi.
Ha tamam.
Şey, anana küfretsen benim Allah, babana küfretsen benim babam. Endgame.
Komedinin değişimini şeyden de anlayabiliyorsun. Mesela ben yine Cem Yılmaz'dan örnek vereceğim. Gora'daki şakalarla Arog'taki şakaların değiştiğini görebiliyorsun. Arog'da biraz daha e, sempatiklikten uzak, biraz daha ciddi bir konu varken Gora'da bildiğin ulan uzaya gidiyor adam anasını satayım. Orada Turkcell'den bilmem nereye aramaya çalışıyor mesela. Oradan güldürmeye çalışan bir yer varken adam şimdi burada dil komedisi yapmaya çalışıyor Arog'da. Bu yüzden değiştiğini düşünüyorum. Ben biraz daha komedinin biraz daha ciddileştiğini, biraz daha e, modernleşmek üzerine yöneldiğini düşünüyorum ben aslında.
Ya modern komedinin kurbanı olanlardan biri Cem Yılmaz. Şimdi bak Arog biraz şey bir örnek oldu ama hani Arog da Türk komedi dünyasının ilahı falan böyle hani Gora'dan sonra.
Çok büyük bir şey abi.
Mesela Arog'la Arif ve iki yüz on altının arasında çok yüksek yüksek fark var yani.
Büyük fark var.
Hani Cem Yılmaz bozdu klişesini vermiyoruz biz burada.
<laughs>
Yanlış anlamayın da. <laughs> Cem Yılmaz bozmadı yani. Bozdu demek hani güldürmemizi yemek demektir. Konuşamadım mı?
Komedi değişti. Komedi değişti.
Ya tabii komedi çok değişti. Yani daha amatör olduğumuz için videoda çok salak salak hareketler yapabiliriz. Bu siz şey yapın bunu. Tolere edin falan.
Aydan kaynaklanıyor. <laughs>
<laughs> Yani hani bize soruyorlar ya biraz okulda veya dışarıda falan.
Hı hı.
Eski Türk komedi filmleri niye bu kadar çok izliyorsunuz? E komik. E komik yani.
Komik çünkü ya komik olan bir şey izlenir kardeşim yani.
He. Hacı yani organize işler bir ile organize işler ikinin arasında seksen beş tane umut var.
Of. Tabii canım. O da zaten bir Everest ediyor yani. <laughs>
<laughs> Yani en büyük kazığı tabiri caizse Yılmaz Erdoğan'dan yedik diyebiliriz. Çünkü ben Organize İşler ikide bu kadar kötü bir film beklemiyordum.
Organize İşler ikide bence şey yanlışı vardı. Ee, Çok Güzel Hareketler Bunlar iki serisindeki e, oyunculardan da birkaç tane aldılar ya. Hani amatörler, amatörleri eğitmek için aldık falan filan dendi sonradan. Bence ona kurban gitti Cem Yılmaz. Şey, Cem Yılmaz diyorum, Yılmaz Erdoğan.
Cem.
<laughs>
<laughs> Ya ben ona kurban gibi düşünmüyorum ama hani şeyden gitti bence. Modern komediye o da odaklanmak istemiş Yılmaz Erdoğan. Ya çünkü hani onları hani o genç kitleyi tolere edebilecek bir kadrosu var. Ezgi Mola kendisi zaten, Yılmaz Erdoğan, işte Rıza Kocaoğlu, Okan Çabalar var.
Şimdi Yılmaz Erdoğan, Yılmaz Erdoğan'ın organize işlerde gördüğüm kadarıyla çok sert böyle bildiğin bir şey üzerine yoğunlaşmayı seven birisi ama Organize İşler ikide gördüğün zaman adam orada doktor rolünü çocukları güldürmek için yapıyormuş gibi yapıyor.
Kıvanç Tatlıtuğ var hani. Heh. Yani Doktor öyle hiç olmamış yani.
Falan filan diye.
Ve bir Asım da olmamış.
E, doktor olmadı abi yani.
Organize İşler birin kadrosuna baksana. Yılmaz Erdoğan, Tolga Çevik, Cem Yılmaz, Demet Akbağ.
Cem Yılmaz.
Hani bu dördü yeter bence.
Zaten oğlum onların olduğu bir yerden kötü bir iş çıkma ihtimali yok.
İhtimal yok. Ama şimdi şu da büyük bir sıkıntı. Organize İşler birin kadrosunun daha iyi bir kadrosu daha çıktı. Cümle kuramadım ama olsun.
Ne olduğunu ben de anlamadım mesela. <laughs>
<laughs> Ya Organize İşler'den daha iyi bir kadroyu daha kurdu şey. Ne lan? Ha, Yılmaz Erdoğan. Vizontele'de kurdu. Abi Vizontele'nin kadrosunu umut hani yani.
Vizontele büyük kadro.
Hocam lütfen. Lütfen hocam.
Aa hocam, aa, şşt, lütfen ama.
Ama lütfen hocam. Hocam yani boşnak hocam.
Tamam lan tamam.
<laughs> Vizontele'nin kadrosunu teker teker sayalım. Yılmaz Erdoğan.
Cem Yılmaz.
Tolga Çevik.
Demet Akbağ.
Şafak Sezer.
Sonra kim vardı lan?
Cezmi Baskın.
O kim oğlum?
<laughs> Cezmi Baskın şey oğlum ya. Bre Susak.
Ha Bre Susak ulan.
Osman Aga be ya.
Onlar Cezmi mi lan?
Ha lan ne sandın?
Oo.
Oğlum Jason Baskın orada oynuyor ya. Sen ne kadar kabul etmesen de bence Kolpaçino'da da bu belli.
Ben Kolpaçino Bomba ikinci filmi mi üçüncü filmi ne olması lazım? Ben Kolpaçino iki mi?
Bomba iki. Bomba iki.
İki, ikinci filmdeki ben o esprilerin hiçbirini beğenemedim mesela.
Bak iki güzel değildi.
Hı hı.
Cidden iki güzel değildi ama Kolpaçino bir abi hani çok üst düzeydi ya.
Ben Bomba'yı izledim sadece. Kolpaçino serisini o yüzden sevmiyorum mesela Bomba yüzünden.
Kolpaçino biri izle derim çünkü bak Kolpaçino bir ile Kolpaçino iki arasında çok büyük bir fark var. Şey arasındaki fark gibi Recep İvedik üç ile Recep İvedik dört. Abi Abi ne olduysa Recep İvedik üçten sonra bu adam araya hani Everest üç tane Everest koydu.
Çok çok büyük bir fark ama o. Ama RTÜK girdi abi araya.
Abi RTÜK neye girdi?
Adam mesela Recep İvedik üçte bildiğin küfürler ede ede böyle şeye bir şey ara ver de benle ilgilen biraz falan filan derken Recep İvedik dörtte gidiyor orada ne bileyim yirmi kiloluk alabalık yakalıyor. Ondan milleti güldürmeye çalışıyor.
Ya ama işte onunla birlikte güldürmeye çalışıyor da. Hani ben sana şöyle bir bilgi vereyim. Recep İvedik ikide. Tabii ikide.
Hı hı.
İş arama sahnesi var ya.
Tabii.
İşte Ali Koç'u tanıyor mu? O sahnede senaryoda bir tane yazılı kelime yok. O senaryoda yok o sahne. Ne yazıyormuş biliyor musun senaryoda? Sahne dokuz, Recep iş arar. Altında sahne ona geçiyormuş. Adam kamerada doğaçlıyor. Ama şu var bak, Şahan Gökbakar gerçekten çok kaliteli bir komedi yeteneği. Hani ve Celal'le Ceren yapmış yani bu adam.
Çok büyük film.
Ya Celal'le Ceren ikinin çıkmasını ben çok isterim.
Recep İvedik altıdan sonra mı?
Heh. Abi Recep İvedik yediyi yapacağına ya da Recep İvedik beş ve altı yapacağına Celal'le Ceren iki ile Osman Pazarlama ikiyi yap.
Abi beşi yaptın, tamam, Recep İvedik beşi yaptın. Baktın ki hani geri dönüş biraz az. Tamam mı? Hani baktın o kadar iyi bir film yapamamışım. Hani dört beşe göre çok çok iyi. dört tane ben düşün.
Tabii.
O kadar fark.
<laughs>
<laughs> O kadar fark var. Ama beşi gördükten sonra ulan ben iyice altıyı yapacağım. Daha çok yapacağım. Daha çok. Gorille konuşuyor adam anasını satayım orada. Gorilden hapishaneden çıkartıyor. Spoiler vermiş olmayayım. İzleyecek olan varsa daha tabii.
Recep İvedik'ten spoiler da yemezsiniz be. Senin de hayran olduğun birinden daha örnek vereceğim. Abi eyvah eyvah'tan sonra Ata Demirer.
Ata Demirer.
Bak eyvah eyvah'la diğer filmlerin arasında çok büyük fark var.
Mesela şeyi izledin mi sen?
Niyazi Gül mü?
Niyazi Gül Dört Nala.
Tam izlemedim ama Demet Akbağ oynuyor yani. Levent Ülgen falan var yanında.
Çok iyi film. Sonda biraz hani biraz cıvıtmışlar hani. E, Ata Demirer biraz hani bir köpek oluyor, hayvan oluyor, at gibi bir şey oluyor falan da.
Ha. Affınıza sığınaraktan.
Neyse, güzel yapmışlar ama ben bayağı beğendim.
Niyazi Gül dört Nana'da adamın tiplemesi mükemmel.
Ya benim abim şey der. Bu herif karikatür gibi her şekle girebiliyor der Ata Demirer için.
Çok haklı.
Ata Demirer bildiğin karikatür insanı yani. Her türlü şekle girebilir. Ona de ki sen bu el bir laptop olacaksın. Adam laptop olur ve der hiç de şaşırmazsın. Sana yemin ediyorum bak burada Şam'dan ol dersin. Adam orada Şam'dan olur yanar. Bak eminim. O kadar değişik bir adam yani. Onun mesela şeyi vardır. Tek kişilik dev kadro ikisi vardır.
Ondan bahsedecekti şimdi. Ona geçecekti.
Hı.
Stand-up'lara geçecektim biliyor musun?
Harika bir şeydir. Adam öyle bir oyunculuk yapıyor ki kızı oynadığı zaman Ata Demirer'den kopuyorsun. Hani şu an sahnede oynayan kişi Ata Demirer mi başka bir kız mı anlayamıyorsun. O kadar değişik birisi. O kadar tiplemeye girebiliyor o adam yani. O yüzden bence bu kadar seviliyor.
Şimdi Umut, yani namı diğer Ayı tüm konu planlamasını bozduğu için komediden birden stand-up atlayacağız. Biz bu konuya geri döneceğiz, merak etmeyin. Stand-up değişti mi? Yoksa stand-up gelişiyor mu?
Bence stand-up hem değişiyor hem gelişiyor biliyor musun? Stand-up değişirken gelişiyor.
Bence de. Yani çünkü o Doğu Demirkol Ya Doğu Demirkol abi. Yeni Cem Yılmaz olarak görüyorum ben onu.
Feyyaz. Kesinlikle.
Yani Cem Yılmaz'ın mezarı yavaş yavaş geliyor. Yaşından da ötürü. Çünkü Cem Yılmaz beş yıl sonra piyasadan çekilir.
Fundamentals ayrı bir şey. Ne bileyim işte C M Y L M Z iki bin ayrı bir şey. Şeydeki Millennium gösterisi ayrı bir şey. Hepsinde farklı şeyler yapabilecek kadar kaliteli bir adam o adam. Cem Yılmaz zaten bu Türkiye'yi Türkiye'den üstün bir adam yani kesinlikle. Türkiye standartlarının üstünde.
Ya bence de. Bence de.
Son yaptığı komedi filmlerini görüyorsunuz zaten. Komedi değil gerçi. Son yaptığı film.
Sonuçta komedi değil.
Yani komedi.
Yani kara komiğe girmeyelim. Ben kara komiğe ayrı bir video çekeceğim ama ya komedi kısmı tırttı.
Girmeyelim, girmeyelim. Komedi değil çünkü. Değil.
Yani komedi değildi yani.
Komedi değil.
Bunu zaten izliyorum da konuşacağız, rahat olun. Sana bir aile söyleyeceğim. Bana bu ailenin lütfunu söyle. Damat Tolga Çevik, dayı Cem Yılmaz.
Abi ya oğlum böyle bir şey yok.
Hacım.
Düşünsene Tan olduğunu, Tan Çevik olduğunu.
Abi.
Oğlum.
Bu benim için bir lütuf lan, lütuf. Baban Tolga Çevik, dayın Cem Yılmaz.
Abi düşünemiyorsun ya. Yok böyle bir şey. Üzüldün mü? Babam mesela şu an tiyatroda. Tiyatro yapıyor orada Fırat Parlak'la. İşi pişiriyor diyelim, tamam mı?
<laughs>
Arayacaksın Cem Yılmaz'ı, dayını. Aa dayı beni biraz güldür. Orada sana lavabo taklidi yapacak. Oradan ağlamaya başlayacaksın.
Buraya niye otuz altı derece oldu?
Abi ya dışarıda yağmur yağıyor, burada sıcak diyoruz. Ben ter terledim ben ya. Abi <laughs> böyle bir şey olamaz. Klima milima da yok burada.
Ya bak düşün hani bir stüdyoda şey yok ya.
Abi stüdyoda burada şey var, pazar arabası var burada ya.
<laughs> Getirsene şunu, getirsene.
<laughs> Allah.
Allah aşkına. <laughs> Ya Allah'ın aşkına. Bir odayı stüdyo yaptım ben, tamam mı? Green screen falan kurdum. Bu ne ya? Abi stüdyoda bunun ne işi var anne, Allah aşkına stüdyo bura lütfen ya. Al şunu götür ya. Al şunu oraya bir yere. Hacım artık lütfen şu konumuza geri dönelim bak. Komediye ne oldu diye videoya girdik. Cem Yılmaz'ın soy ağacını çıkarttık ya.
Abi ne, nereden nereye ya? Arif Yılmaz'ı konuşuyorduk daha demin abi.
<laughs>
<laughs> Abi pazar arabası gördük daha demin.
Hacım çıkış bu. Bak on altı milimetre kalınlığın en büyük şeyi böyle açığı, çıkış yok. Giriş hiç yok, çıkış ondan da yok.
Oğlum hadi gittim ben de, kapat videoyu Allah.
<laughs>
Pazar arabasıyla çıkacağım.
Gel gel gel.
<laughs>
Sevgili konuğumuz ünlü ayı Umutcan Kaya'nın müthiş çıkış fikriyle pazar arabasıyla çıkışımızı yapıyoruz. Fuaye Sohbetlerinin ilk bölümünü umarım beğenmişsinizdir. İlk bölümde konuğumuz ünlü Profesör Doktor Hazreti Umutcan Kaya vardı. Kendisine hiç teşekkür etmiyoruz videomuza geldiği için, keşke gelmeseydi. Kendisinin Instagram hesabını açıklamalarda hiçbir şekilde bulamazsınız. <laughs> Bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Fuaye sohbetlerini eğer beğendiyseniz like atmayı veya yorumlarda işte beğendim, beğenmedim diyerekten yorumunuzu belirtmeyi unutmayın. Yap.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
<laughs>
Ne ne ne?
Hadi gittik biz bakalım.
Ne hadi gittim ben.